Teşekkür ediyoruz ve açılış konuşmalarını yapmak üzere Piri Reis Üniversitesi Vekil Rektörü Sayın Profesör Doktor Nafiz Arıca'yı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Mütevelli Heyeti Başkanım, Sayın Kurucu Mütevelli Heyeti Başkanım, Sayın Meclis Başkanım, Sayın Mütevelli Heyeti üyelerim, denizcilik sektörümüzün çok değerli üyeleri, sayın misafirlerimiz, üniversitemizin çok değerli akademisyen ve idari personeli ve sevgili öğrencilerim. Piri Reis Üniversitesi Rektörlük Devir Teslim ve 2022-2023 akademik yılı açılış törenine hoş geldiniz. Sizleri saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Pandemi sebebiyle hayatın doğal akışına 2 yıl ara verdiğimiz bir süreçten sonra tekrar birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Öncelikle beni Piri Reis Üniversitesi'nin rektörlük görevine layık gören mütevelli heyetimize şükranlarımızı sunuyorum. Piri Reis Üniversitesi gibi denizcilik sektörümüzün göz bebeği bir üniversitede rektörlük görevi yapmak benim için çok büyük bir onur olacaktır. İki dönem rektörlük görevini yürüterek bugün bu görevi devretmiş olan Profesör Doktor Oral Erdoğan hocamıza da üniversitem adıma şükranlarımı sunuyorum. Oral hocam, üniversitemizin kuruluş yıllarından itibaren hem İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde hem de üniversite yönetiminde başarılı icraatlara imza atmış ve rektörlüğünde Piri Reis Üniversitesi ülkemizin önemli üniversiteleri arasında yerini almıştır. Oral Hocam, sağ olunuz, var olunuz. Sizden aldığımız bu güzide üniversitemizi çok daha iyi noktalara getirmek için bugünden itibaren var gücümüzle uğraşacağız. Efendim, Piri Reis Üniversitesi ülkemizde sadece bir sektöre odaklanmış ve bir sektörün sahip olduğu ilk ve tek üniversitedir. Bu sebeple sektörel beklentiler diğer üniversitelerden farklı olarak üniversitemize çok daha büyük bir sorumluluk yüklemektedir. Bunlara ilave olarak 14 yaşında giydiğim denizci üniformasının bana getirdiği sorumluluk ve bugün açılışını yapacağımız akademik yılın Cumhuriyetimizin 100. yılına denk gelmesi motivasyonumu ve omuzlarımdaki yükü bir kat daha arttırmaktadır. Bugünden itibaren devraldığımız Piri Reis bayrağını daha da yükselterek üniversitemizin akademik ve sektörel görünürlüğünü artırarak Piri Reis Üniversitesi marka değerini yücelteceğiz. Öncelikle denizcilik sektörü için nitelikli insan gücü yetiştiren üniversitemizin sadece Türkiye'nin değil, dünyanın denizcilik eğitimi veren en iyi üniversitesi olmasını amaçlıyoruz.
Akademik görünürlük anlamında ise hedefimiz sadece Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden biri değil, dünyaca saygı duyulan, örnek gösterilen bir bilim yuvası haline getirmek olacaktır. Bu anlamda üniversitemizi hem eğitim öğretim, hem araştırma hem de topluma hizmet anlamında diğer üniversitelere örnek olmasını amaçlıyoruz. Bu amaçla başta mütevelli heyetimiz ve senatomuz olmak üzere üniversitemizin tüm paydaşlarıyla birlikte belirleyeceğimiz hedefler doğrultusunda hep birlikte üniversitemizi çok daha iyi noktalara getireceğimize yürekten inanıyorum. Rektörlüğüm boyunca mottomuz Piri Reis Üniversitesi'nin başarısı Türk denizciliğinin başarısıdır olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle rektörlük görevini alıyor ve hepimize hayırlı olsun diyorum. Çok değerli Piri Reis ailesi, üniversiteler toplumsal gelişimin merkezinde yer alan ve geleceğe yön veren birer eğitim yuvası olmanın yanında insanlığın refah ve mutluluğu için bilgiyi üreten, onu teknolojiye dönüştürerek topluma sunan yapılardır. Bu sebeple bilim, teknoloji ve toplumsal gelişimin en önemli unsurlarıdır üniversiteler. İçinde bulunduğumuz bilgi çağında ülkemizin aydınlık zihinlerinin yetenekli yanlarının ortaya çıkarılması, etken, üretken ve sosyal bireyler yetiştirilmesi ancak doğru bilgi, beceri aktarımı ve üst düzey yüksek öğrenim ile mümkündür. Piri Reis Üniversitesi olarak ülkemizin denizcilik eğitimi ve teknolojilerinin gelişiminde lider, dünyanın saygın üniversitelerinden biri olma vizyonuyla 21. yüzyıl yetkinliklerine sahip, değişimi yöneten, yenilikler üreten bireyler yetiştirmeyi ve bilginin ışığında toplumumuzun dönüşümüne fayda sağlamayı amaçlıyoruz. Bu anlamda denizcilik sektörümüzün çağın gereklerine uygun olarak dönüştürülmesinde en önemli unsur olan yetişmiş insan gücünün sektöre sunulmasının yanında deniz teknolojilerinin geliştirilmesinde Piri Reis Üniversitesi olarak aktif rol oynayacağız. Hem sektörün ihtiyaç duyduğu her seviyedeki eğitim, öğretim hem de Ar-Ge anlamında üniversite sektör işbirliğini en üst düzeyde sağlamak için farklı organizasyon ve yapılanmalarla gerekli ekosistemi tesis edeceğiz. Çok değerli misafirler, 2 yıla yakın bir süredir tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi sebebiyle Zaman zaman ara verdiğimiz yüz yüze eğitime bu yıl yeniden başlıyoruz. Bugün akademik, idari personelimiz ve öğrencilerimiz ile üniversitemizde yeniden buluşmanın heyecanı ve mutluluğunu yaşıyoruz. 2022-2023 akademik yılında alanında uzman 210 akademisyenimiz, 131 idari personelimiz ve 6255 öğrencimiz ile birlikte 5 fakültemizde 13 lisans, lisansüstü eğitim enstitümüzde 11 yüksek lisans ve 5 doktora, meslek yüksekokulu'nda 11 ön lisans programında eğitim öğretime başlıyoruz. İlk sözlerim sevgili öğrencilerime, en sevdiklerime. Sevgili öğrenciler, üniversiteler yalnız akademik eğitim alacağınız kurumlar değildir. Bu yıllar meslek hayatınıza hazırlanacağınız, toplumsal farkındalığınızı yücelteceğiniz, üretken ve yetkin bireyler olmayı öğreneceğiniz çok değerli bir süreçtir. Bu süreçte mesleğin içinden gelen uzman akademisyenlerimiz ve uygulamanın içinde öğrenci odaklı eğitim sistemimiz ile siz gençlerin gerçek potansiyellerinize ulaşmanız en önemli amacımızdır. Rektörünüz olarak sizden sadece sınıflara girip çıkan öğrenciler olmanızı değil, düşünen, bilimsel araştırmalar yapan, üreten, aynı zamanda sanat ve spora da ilgili çok yönlü bireyler olmanızı istiyorum. Bundan önce olduğu gibi bundan sonra da Ulu Önderimiz Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözünden yola çıkarak bilimi rehber edinmenizi, sorgulayan, araştıran ve etrafını aydınlatarak ülkemize hizmet eden sorumlu insanlar olmanızı istiyorum. Hazırlık eğitimiyle birlikte hayatınızın en güzel 5 yılını geçireceğiniz ve yetişkinliğe adım atacağınız üniversitemizde mesleki ve akademik anlamda sizleri hayata hazırlamak ve hedeflerinize ulaşmanızı sağlamak, sizlere yeni arkadaşlıklar ve güzel anılarla mutluluk getirmesi amacıyla her türlü imkanı sağlamak için ne gerekiyorsa yapacağız. Sizleri organize edeceğimiz farklı sosyal, sportif ve kültürel etkinliklerle besleyeceğiz. Siz öğrencilerimizin de öğrenci kulüpleri ve toplulukları ile aktif olarak rol almanızı ve bizlere ilham vermenizi bekliyoruz. Sizlerin meslek hayatınıza en hazır şekilde mezun olmanız için çok farklı sektörel etkinlikler organize edecek, sektörle iç içe farklı eğitim modelleri organize edeceğiz. Ayrıca mezun üniversite işbirliğini güçlendirerek mezun öğrencilerimizle çok yakın ilişki içinde bulunacağız.
Üniversitemizin çok değerli akademisyen ve idari personeli. Büyük bir hızla değişen ve evrilen bir dünyada üniversitemizin hak ettiği yeri alabilmesi ancak nitelikli eğitim öğretim, evrensel standartlarda akademik faaliyetler, açık ve etkili iletişim, dinamik ve esnek yönetim ile mümkündür. Bu çalışmaların etkin şekilde yürütülebilmesi için akademisyenlerimiz, idari personelimiz ve öğrencilerimizin ihtiyaç duyacağı huzur ortamı içinde gerekli sistematik ve motivasyon oluşturulacak, etkili iletişim ve ortak akıl yönetim anlayışı hakim olacaktır. Biraz önce bahsettiğim üniversitemizde denizcilik sektörünün ihtiyaç duyduğu her düzeydeki eğitim evrensel standartlarda verilirken diğer yandan Ar-Ge ve topluma hizmet faaliyetlerimiz artacaktır. Üniversitemizin en önemli sermayesi olan entelektüel bilgi birikimi ve araştırma altyapımızın sektörle birlikte yürütülecek Ar-Ge faaliyetleri ile sanayiye bilgi ve teknoloji üretilmesi için gerekli mekanizmalar oluşturulacaktır. Üniversitemizin ülkemizde deniz teknolojilerinin gelişmesinde en önde gelen üniversite olması hedeflenecektir. Adını dünyaca ünlü bilgin Piri Reis'ten alan üniversitemizin uluslararası görünürlüğünü ve saygınlığını yükseltmek öncelikli hedeflerimiz arasındadır. Üniversitemizin farklı uluslararası platformlarda yer alması ve Ar-Ge faaliyetlerine dahil olması, nitelikli uluslararası akademisyen ve öğrenci sayısının artırılması sağlanacaktır. Yeni bir akademik yıl bizi bekliyor. Pandemi döneminde yapmış olduğunuz fedakarlıklar ve gösterdiğiniz özveri için sizlere çok teşekkür ederim. Sizlerle çok kısa bir süredir beraber olsam da kurduğumuz yapıcı iletişim, gösterdiğiniz destekleyici tutum sayesinde birlikte çok güzel işler başaracağımıza yürekten inanıyorum. Huzur ortamının sağlandığı kurumlarda liderlik etmenin zor olmayacağını, sizlerle yakın çalıştıkça tecrübelerinizden ve önerilerinizden faydalanabileceğimi biliyorum. Hep birlikte Piri Reis Üniversitesi'nin eğitim, öğretim ve Ar-Ge ve topluma hizmet anlamında diğer üniversitelere örnek olması için uğraşacağız. Saygıdeğer misafirler ve sevgili öğrenciler, bu duygu, düşünce ve hedeflerle sözlerime son verirken 2022-2023 akademik yıl açılış törenimizde bizleri onurlandırdığınız ve heyecanımızı paylaştığınız için sizlere şükranlarımı sunuyorum. Hepimizin akademik yılının başarılı ve huzurlu geçmesini diliyorum. Hepinizi en içten saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.